Kendine güven kim olduğunu bilmek, güvenli duruş ise bunu göstermektir. Mış gibi yapmadan, kendin olarak. Aslında bu kadar. Bu Avengers partisine takmışım gibi görünsem de aslında insanların aklındaki yanlış bir düşünceyi kırmaya çalışıyorum. Bir ortama girerken herkes Avengers'mış gibi düşünüyoruz ve kendimizi daha da kötü hissediyoruz. Oysa paylaşmıştım daha önce, American Psychological Review'un yaptığı bir araştırmaya göre insanların yüzde altmışı utangaçlık ve sosyal kaygıyla baş etmeye çalışıyor. Yani bir ortama girerken utangaç hissediyorsanız, çekimser kalıyorsanız o ortamdaki insanların çoğu da aynen sizin gibi. Evet, bu tür konuları çalışırken bana göre en iyi izlenecek gelişim yolu önce bu konulardaki engelleri fark etmek. Beni ne geride tutuyor, engellerim neler ve bunları aşmak ki bunu bir önceki videoda paylaşmıştım. Daha sonra üzerine sağlam, sağlıklı bir temel atabiliyoruz ve inşa ediyoruz. Bu da bu videonun konusu. Ve son olarak da bizi öne çıkaracak, parlamamızı sağlayacak detaylara bakıyoruz. Onu da bir sonraki videoda paylaşacağım. Evet, videolarımı takip edenler fark etmiştir artık. Konulara basitten başlayıp derinleşerek ilerliyorum. Ve bugün ilk adım olarak kendine güvenli bir duruştan başlayacağım. Burada beden diline girmeyeceğim. Ee, bana göre bir kısmı işe yaramayan beden dili taktiklerini konuşmayacağım. Farklı bir bakış açısından bakalım. Evet, siz isteseniz de istemeseniz de bedeniniz hissettiklerinizi konuşuyor. Yani aslında bakacağımız ilk yer duygu durumumuz. Duygu durumumuzu düzenlemek. Örneğin bir toplantıya, bir etkinliğe katılacağınız zaman öf pek de kimseyi tanımıyorum, kiminle sohbet edeceğim ben, yalnız mı kalacağım gibi düşüncelere, yani duygu durumumuzu ayarlamak için olumsuzluklara odaklanmıyoruz. Aksine yeni insanlarla tanışacağınızı düşünebilirsiniz. İnsan ve konu çeşitliliği, yapacağınız keyifli sohbetleri hayal edebilirsiniz. Evet, önden bir hazırlık olarak ortamı hayal edebilirsiniz. Dış görünüşünüze kadar. Ne giydiniz? Nasıl duruyorsunuz? İnsanlar nasıl? Birbirleriyle nasıl etkileşim halindeler? Örneğin ayakta bir etkinlikse nerede nasıl duruyorsunuz gibi. Ve böylece duygu durumunuzu ayarlamış olursunuz. Bu da davranışlarınıza yansır. Yani bedeniniz bunları konuşmaya başlar. Tabii ki olumsuz senaryoları da düşünün. Örneğin birisiyle sohbet ederken başka birisi gelip sohbet konunuzu dağıtabilir. Siz biraz dışarıda kalabilirsiniz. İşte böyle bir durumda kendine güvenli bir duruş sergilemeye nasıl devam edeceksiniz? Onların sohbetine nasıl dahil olabilirsiniz? Bunun için öğrenmeniz gereken taktikler olabilir gibi. Evet, bu aslında bir nevi önden provasını yapmak ve bunu yaptıkça bir süre sonra zamanla prova yapmaya ihtiyacınız olmayacak. Diğer yandan güvenli duruş, otururken nasıl rahat oturuyorsanız, Ayaktayken nasıl rahat bir şekilde ayakta duruyorsanız, jestlerinizin, mimiklerinizin, alan kullanımınızın rahat olması. Yani olay sadece omuzlarını dikleştir değil. Olayı buraya indirgeyemeyiz. Aslında aradığımız cevap şu: nasıl algılanmak istiyorum ve bunu nasıl yaparım? Konuşurken, sohbet ederken söyleyeceklerinizi bir kere söyleyin ve orada bitirin. Eğer bir bilgi veriyorsanız bilgiyi verin ve bitirin. Elbette ki sorular olabilir sohbet esnasında. Sorulursa çünkü bundan bundan dolayı diye açıklarsınız. Ama kendinizi uzun cümlelerle açıklamaya, karşınızdakini ikna etmeye çalışmayın. Evet, kendine güvenen insanlar aynen bunu yapıyorlar. Söyleyeceklerini bir kere söylüyorlar ve orada bırakıyorlar. Karşısındaki kişiyi uzun cümlelerle ikna etmeye ya da onlara açıklama yapmaya çalışmıyorlar. Evet, lütfen bunu deneyin. İnsanların tepkisinden ne demek istediğimi fark edeceksiniz. Başardıklarımız kendimize güvenmemizi sağlar. Geçmiş başarılarımızı referans olarak alabiliriz. Elinizin altında daha önce kendinizi başarılı, kendine güvenli ve mutlu hissettiğiniz bir hikayeniz olsun. Bu hikayeyi önceden düşünün, yani bir hazırlık yapın. Nasıl başarmıştınız, neler etkili olmuştu ve ihtiyaç anında endişelendiğinizde başarı hikayenizi ve başarı faktörlerinizi hatırlayın. Bu anında güveninizi tazeleyecektir. Yeni şeyler öğrenmek, en azından bir konuya hakim olmaya çalışmak kendinize güveninizi sağlar. Ve aslında yeni şeyler öğrendikçe şunu fark ediyorsunuz. Öğrenecek çok fazla şey var ve herkesin dünyanın tüm bilgisine sahip olması mümkün değil. Bunu eğer karşılaştığınız insanları kendinizden daha bilgili görüyorsanız ve bu güveninizi zedeliyorsa diye söyledim. Ve tabii ki bizden çok daha bilgili insanlar var, olacak. Bu insanlarla karşılaşacağız. Ama biz de yeni şeyler öğrenmeye başladıkça bu anlamda kendimize güvenmeye başlıyoruz. Diğer yandan bir konuda uzmanlaştıkça ve bu konularda sohbet etme imkanı buldukça insanların bu konularla ilgilendiğini fark ediyorsunuz. Sizi ilginç bulabilirler. Sizinle sohbet etmek, zaman geçirmek istiyorlar. Tabii burada şunu da konuşmamız gerekiyor. Ne öğreneceğiz? Gitmek istediğim bir yer var. Olmak istediğim birisi var. Hangi alanda kendimi geliştirirsem bu anlamda bana destek olur. Çok inanarak kullandığım cümlelerden birisi de bilgi güçtür cümlesi ve güçlü insanlar kendisine güvenir. Başarısızlıklarınızı kabullenin. Tarih ilk denemelerinde başarısız olmuş mucitlerle, ünlülerle dolu. Şimdi burada detay detay örnek vermeyeceğim. Mutlaka iki üç tanesini biliyorsunuzdur. Aslında donanım dediğimiz şeyin bir kısmı da bu. Başarısız oluyoruz.
Tekrar deniyoruz. Tekrar denerken önümüze engeller, terslikler çıkıyor ve bunları aşmak için yeni yollar keşfediyoruz. İşte bu yolları keşfettiğimizde de öğreniyoruz. Şimdi sınırlarınızı zorlayacağınız bir şey seçin. Sınırlarınızın ötesine geçeceğiniz bir konu. Her şey olabilir. Günde yarım saat koşmak, bir eğitim almak ya da Yunan mitolojisinde uzmanlaşmak. Başarmak istediğiniz bir şey olsun. Başarısızlık yaşayabileceğinizi, hatalar yapabileceğinizi baştan kabullenin. Her engele takıldığınızda sızlanmak yerine nasıl aşacağınızı düşünün. Bu sayede zamanla stratejiler geliştirebilen biri haline gelirsiniz. İstediğiniz şeyi başarmış insanları araştırın ve başkalarına danışın. Ve son olarak vazgeçmeyin. Vazgeçmek kelimesini lügatınızdan çıkarttığınızda daha çözüm odaklı bir haline geliyorsunuz. Belki bir hafta aklınıza hiç yeni bir fikir, yeni bir çözüm yolu gelmeyebilir. Ama bir hafta sonra yeni bir fikir yanacaktır. İşte böylece zamanla çözüm bulma konusunda uzmanlaşıyorsunuz. Ve tüm bunları üst üste koyduğumuzda kendinize olan güveniniz sağlamlaşıyor. Eğer bu adım yoksa hiçbirisinin önemi yok. İşe koyulmak. Oturup ne kadar harika olduğumu düşünmek bende işe yaramıyor. Eğer sizde işe yarıyorsa muhtemelen etkisi geçicidir. Kendine güvenin temeli yapmak ve yapabildiğini görmek. Örneğin insanlarla sohbet etme konusunda kendinize güvenmeye ihtiyacınız varsa elbette ki bu konuda çalışabileceğiniz, bakabileceğiniz yerler var. Ama günün sonunda insan içine karışıp o sohbeti yapmazsanız eğer işe yaramayacak. Yani kendinize yapabildiğinizi göstermezseniz. Tabii ki ilk başta başarısız olabileceğinizi kabullenerek, tekrar tekrar deneyerek. Bir konuda güven oluşturmanın en iyi yolu enerjini o konuya yönlendirmek ve çalışmaktır demiş Tony Suarez. Ve son olarak Doktor Defne Eraslan'dan birkaç öneriyle videoyu kapatalım. Başardıklarını gör ve küçümseme. Yeterince iyi olmak hatayı da içinde barındıran sürdürülebilir bir kavramdır. Beklentilerin gerçekçi olsun. Gerçekçi hale getirmek için kendini hangi konularda, nerelerde eleştirdiğini fark etmen gerekiyor. İlerlediğin bir alan bul. Başarı beklentisi stres yaratmasın. Yavaş yavaş geliştir. Bakış açını sorgula. İyimser misin, kötümser misin? Ve son olarak bana göre en önemlisi, skoru değil çabanı değerlendir. Tüm bunların altını çizip şunu da vurgulamak istiyorum. Tutumunuza da bakmak isteyebilirsiniz. Pozitif, yeni şeyler öğrenmeye ve deneyimlere açık, insanlara ön yargısız yaklaşan, herkesi dinleyen ve değer veren birisi hem dışarıdan hem de içinden, yani kendi içinden sizce nasıl görünür? Ve son önerim, kendisine güvenen insanların alışkanlıklarına bir bakmak isteyebilir. Hoşunuza giden birkaç tanesini değerlendirebilirsiniz. İşte bu da bir sonraki videonun konusu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.